Akıl külahtaki çiviye benzer. Başınıza yumruk yemedikçe o akıl başınıza geçmez. Ümmet yüz yıl önce ulus devletlere bölündü. Her bir ulus devlet kendi derdine düştü. Herkes başkasını unuttu. İslam kardeşliği yerine kavmiyetçilik parlatılmaya çalışıldı. Ve bir yerlere kadar da gelindi. Fakat özellikle Arap Baharı ile birlikte arkasından Suriye'de görülen, Irak'ta görülen krizle birlikte, hatta daha önce Saddam zamanında Irak'taki o meş'um olaylar, Amerika'nın ilk işgali neticesinde, Türkiye'ye gelen göçler neticesinde biz Türkler ve Araplar karşılıklı olarak bir şeyi keşfettik. Bu musibetler neticesinde. Neyi keşfettik? Kardeş olduğumuzu unutmuştuk. Aynı ümmetin fertleri olduğumuzu unutmuştuk. Bunu hatırladık. Birbirimize sahiplenmemizin ehemmiyetini gördük. Ümmet olmanın birinci merhalesi kalbin aynı heyecan, aynı dava için çarpmaya başlamasıdır. Eğer kalpler aynı hedef, aynı dava, aynı inançla birlikte çarpacak olursa Allah'ın izniyle ulus devletler döneminin emperyalistler tarafından çizilen, dayatılan sınırları da kalkacak ve kalbi vahdet ile birlikte sosyal, coğrafi ve beşeri vahdet de gerçekleşecektir. Biz kafamızda yediğimiz yumruklar neticesinde aklımız inşallah olması gereken yere inecek ve ümmet aklıyla hareket edeceğimiz vakitlerin ben çok yaklaşmış olduğuna inanıyorum. Tarihsel olarak bu işin çok yakın olduğunu söylemek istiyorum. Biz görür müyüz, göremez miyiz bilmiyorum ama ben bütün kalbimle bunun er veya geç muhakkak tahakkuk edip gerçekleşeceğine inanıyorum. Emareler bizi oraya götürüyor. Akidemize, hedeflerimizin doğru olduğuna, haklı olduğumuza ve kendi imkanlarımızla bu işin üstesinde geleceğimize iman ettiğimiz sürece Allah'ın izniyle şu anda görülen, bazılarınca karartılmak istenen, görülmek istenmeyen bu zaferin inşallah kat kat fazlası, bu yüce maneviyatın inşallah kat kat fazlası daha yaygın, daha yukarı doğru dikine doğru yükselen, yücelen, ilerleyen, güçlenen değil Filistinlilerin intifadası, ümmetin intifadası ile taçlanacaktır diye inanıyorum.
İnşallah.
İzniyle bu er veya geç gerçekleşecektir diyorum.
İnşallah.